Yatıyor. Ama ne oluyor mesela sabah çocuk okula gidecek. Alelacele hazırlanıyor. İşte bir su içiyor ya da annenin biri bir süt içiriyor. Ona girmeyeceğiz. Ondan sonra çocuk okula gidiyor, saat 9-9.30'da yemek yiyor. Şimdi bir kere biyoritim açısından kahvaltı en geç 8'de oturup 8.30'da bitirmeli. Öyle hani 8'de otur 9'a kadar da fırsat varsa yemem 9-10'a kadar. 8'de otur 8.30'da bitir.
Yani yarım saatlik bir kahvaltı zamanı var çocuk için.
Evet yani evet yani bitir. Ama eğer çocuk 9.30'da kahvaltı yaparsa okulda bu sefer ne oluyor?
Evet.
Çocuğun kan şekeri yüksek, bir şey yaparak yiyor. Ondan sonra saat 10'a kadar veya 9.30'a kadar bitti. Arada mesela okula giden bir çocuğun ana sınıfından itibaren en az 4 saatlik bir açlık olması gerekirken 12'de bir daha yemek yiyor bu çocuk. Yer mi?
Yer.
Çok iştahlı olan obez çocuk yer.
Yer.
Ama diğerleri yemez. Ondan sonra 12'de yiyor, 7 yemedi. Ondan sonra saat 16'da bir ikindi kahvaltısı veriliyor.
Bir ara öğün gibi.
Bir ara öğün gibi. Sonra da 18'de 2 saat sonra bir de akşam yemeği veriliyor çocuğa.
Devam açık büfe yiyor gibi.
Evet. Yani açık büfe <laughs> yiyor gibinin yanında sürekli metabolizma çalışıyor. Bizim dedin ya. Yani işte beyin bir uyuyacak, bir kalkacak, bir uyuyacak, bir kalkacak. Böyle. Burada ise sürekli uykuda. Ya da sürekli uyumuyor, çalışıyor.
Çalışıyor.
Sürekli metabolizma çalışıyor. Tabii ki bu çocuklar hani giderek obez olması için birer indüksiyon eğer ki şey varsa, ama bağırsak emilim ve biyomateryalin kullanım açısından kötü bir şey. Biyoritim bozuk.
Peki nasıl düzgün olarak beslenme nasıl önerirsin?
Evet. Şimdi düzgün olarak beslenmede bir çocuğa 3 öğün yetiyor.
3 öğün.
3 öğün. Hatta biraz büyük çocuk da 2 öğün de yetiyor. Mesela bizlere 2 öğün yetiyor. 3 öğün kapitalizmin bize, evet, kapitalizmin kurnazlığı.
Büyük çocuk derken 13-15 civarı mı dersin?
3 öğün. 3 öğün yiyeceksin. Ara öğün de yiyeceksin. Halbuki şimdi giderek insanlar neye doğru gidiyor? Intermittent fasting. Aç kalmak çok güzel. Ekspozomları azaltıyor. Yani hücredeki aralıklı açlıklar hücredeki çöpleri temizliyor.
Otofaji dediğimiz, evet.
Evet. Otofaji, evet. Bunları yapıyor.
Böylelikle çöpleri temizlediği zaman da Alzheimer riski, Parkinson riski azalıyor.
Bu ne? Evet.
Ondan sonra hatta otizm bile bunun içine koyabiliriz, evet.
Evet, azalıyor. Şimdi biz çocuklarımıza ne yapalım? Benim önerim şu. En geç çocukları 8'de kahvaltıya oturtalım. 7.30'da olsa da olur, fark etmez. Yani ama 6'dan önce ama zaten öyle bir şey olamıyor.
8'de kahvaltı oturur çocuk.
8'de otur. Ama çocuk böyle bir yudum alıyor, bir televizyona seyrediyor, işte iki lokma alıyor, bir şey. Yok hayır. Çocuk sadece kahvaltı. Çünkü kahvaltı biraz önce söylediğim gibi Türkiye'mizde de bir söz var. 7'sinde neysen 70'inde de olsun. Çocuğa bu terbiyeyi vereceksin. Çünkü yemek bir bilgeliktir. Ne diyoruz? İnsan yediklerinin terkibidir.
Hipokrat da diyor bunu yani bu.
Eğer çocuk eğer ki uygun zamanda uygun şey yemesini öğrenirse hayat bolu sağlıklı kalacak enerji.
Evet. Peki sabahleyin kahvaltıda olmazsa olmaz ne abi?
Yani bu tamamen kültüre ve içeriğe göre değişebilir ama bu çorba da yiyebilir ekmekle. Çok güzel proteini var. İşte mesela bir mercimek çorbası yiyebilir ekmekle. Ama mesela bir peynir.
Ekmeğin altını ben çiziyorum ekmekle.
Evet. Ha?
Çünkü biliyorsun bu ekmek şeyi oldu ya böyle bir ara biliyorsun işte insanlar ekmek yemesin tartışmaları gerçekleşti.
Yok, hayır. Yani ama ekmeğin tipi sorulabilir.
Evet.
Tam tahıllı ekmek.
Tam tahıllı ekmek.
Kepekli ekmek. Ama şöyle 3 dilim değil. Bir dilim.
Bir dilim.
Bir dilim. Evet. İnsülini aktive etsin.
Tamam.
Kalori versin. İçinde de protein olsun.
Zeytin birkaç tane.
Ha, evet. Yani peyniri, zeytini, yumurtası, reçeli değil.
Tamam. Yumurtası. Reçeli. Bal.
Pekmezi. Pekmezi.
Bal olur mu?
Bal sadece karbonhidrat. Çok iyi bir besin değil ama arada lezzet için balla reçel de olsun.
Evet. Pekmez hem demir içeriği hem mineral element, çinko, selenyum içeriği.
Yani evet, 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 evet.
Çünkü topraktan gelen bir şey, evet.
Aynen, aynen. İsterse mesela çocuk yiyorsa mesela biraz sebze de yesin.